Bak güzel kardeşim, sen olayı tam olarak anlamamışsın. <clears throat> Benim amacım kimseye saldırmak, saldırdığım zaman cevap vermeleri falan değil. Benim amacım, hani bazen arkadaş çevrende, ailende, sevdiklerinde birisi bir hata yapar. Ve o hatayı sen bilirsin. Ama arandaki diyalogtan dolayı ya da işte samimiyetinden dolayı ya da paylaşımından dolayı o suçu üzerine alırsın ya da suçu üzerine almasan bile atılan bir suç vardır ve onu yutarsın. Sen de yaptın bunu. Sen de birisine yaptın. Birisinden dolayı sen de aldın. Ya hani böyle koruma yaparsın ya. Bunun cinsi önemli değil. Kadın erkek fark etmiyor. Sonuç olarak yapıyorsun değil mi bunu? Benim bu olaydan sonra yapmış olduğum şey susmaktı aslında. Çünkü karşı tarafta ağır bir provokatör var ve gözümüzün içine baka baka yalan söyleyip kendimi uzay boşluğunda yalnız hissettim deyip bütün okları sevenleri tarafından bize yüklenmesi. Ya yolda giderken bile arkadaş diyor ki ya siz niye diyor savaşı sattınız? Niye? Lan oğlum manyak mısınız? Gözünle görmüş olduğunuz şeyi, kulağınla duymuş olduğun şeye niye inanmıyorsun? Size diyorum ki arkadaşım bakın buradaki ekrandaki hiç kimse sana doğrusunu anlatmıyor. Diyorum ki bakın arkadaşım bir daha söylüyorum. Buradaki insanlar hiçbir Türkçü değil. Buradaki insanlar hiçbir Müslümancı değil sana anlattığı kadar. Anlatabildim mi? Rol yapıyor diyorum sana. Ve bu rolün sonucunda ben çektim bunun cezasını. Neden? Arkadaşımız, abimiz, kardeşimiz diye atmış olduğu yalanları bir şekilde susturdum. Kendimce. Ama baktım ki karşı taraftan yani yapabilecek yani en ağır şeyleri görüyorsun yani, anladın mı? Sonra belli bir zaman sonra diyorsun ki ey Türk silkelenme kendine gel. Ne yapıyorsun amına koyayım? Ne gereği var? Deyip anlatıyorum ve burada sana olayın doğrusunu anlatıyorum. Şunu demiyorum ben. O adam şöyledir, bu kadın böyledir falan deyip bana, kendime çekmiyorum. Yani onun bana cevap vermesini falan beklemiyorum. Ben sana cevap veriyorum, izleyene. Diyorum ki arkadaş olayın birebir başından sonuna kadar şahidi olan bir insan olarak benim bir suçum yok. İskender'in bir suçu yok. Onun bunun suçu yok. Bunun tek suçlusu var. İki aydan beri bacak kadar bebeğe cevap verip Allah'ım, cevap verip onu adam yapması. Daha önceden de ben bir video paylaştım. Dedim ki arkadaşım bu ilk işte uzay boşluğunda yalnızım, yalnız kaldım, kendimi çok çıplak ve çaresiz hissettim videosu vardı ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Şimdi bu videodan sonra stresten elim ayağım... <laughs> Bu videodan sonra herkes bana ana avrat sövdü arkadaş. Ama belki sen de sövdün. Ama benim amacım başkaydı. Yani arkadaşımızı kurtarmak. Çünkü bir erkek orada bir dayak yemiş. Güvenmiş kendine, öyle anlatmış, böyle yaparım demiş, sürterim, kıvılcım çıkartırım, duvardan duvara çarparım demiş vesaire vesaire. Sonuç olarak dediklerinin hepsinin yalan olduğunu olay mahallinde gördü herkes. Ve oradaki yalanın doğru bir şekilde yalan olarak sana anlattıkları için sen de bana tepki gösteriyorsun. Benim açıklamam buna. Buraya kadar hemfikir miyiz? Size bir şeyler anlatıyorum.
Şu kadar yalan yok içerisinde, şerefim ve namusum üzerine yemin ederim. Şu kadar yalan yok. Sana bunu anlatıyorum. Diyorum ki doğru bil. Ona göre söyleyeceksen söyle. Zaten o karşı tarafın bana cevap verecek bir şeyi yok. Ben ona bir cevap verecek bir dist atmıyorum ya da herhangi bir laf söylemiyorum. Anlatabildim mi? Zaten o bana <laughs> cevap da veremez bu saatten sonra. Hiç kimseye cevap veremez. Jahrein'den bir kere ağzı yandı. Onu bunun için de uyarmıştım. Abi bak yapma, bak oğlum bu Yarreğimin antenini biliyorsun. Bundan ağzın yandı. Beni de göt altına attın. Hiç suçumuz yokken. Lan Cenk bile bize laf söyledi falan diye. O konuya da geleceğim birazdan. Yok kaşlarıma laf etti, İran karıları gibi kaşlarını aldırıyor dedi, şöyledir böyledir dedi. Ama ev oraya geldiğinde ağzını açamadı Cenk. Şimdi duyuyorum. Neyse oraya sonra geleceğim. Ve haliyle ikinci hatayı da yaptı. Şimdi benim inandığım kitapta şöyle bir şey yazar. Ona da bunu söylemiştim. Çok Türk ve Müslüman ya. Ayet-i kerimede şu yazar arkadaşım. Kibrin düşmanı benim. Sen Allah-u Teala'yı eğer Müslümansan kibir yaparak Allah-u Teala'ya karşı düşman alıyorsun zaten. Ve ekler. Der ki kim bulunmuş olduğu kavme zul e, e, kibir yaparsa onu o kavme zul ederim der. Bana sadece şunu söyleyin arkadaşım. Bu zamana kadar Türkiye'nin içerisinde konuşuyorum. Herkes Avrupa'da laf ediyor ya, orada açlıktan nefesleri kokuyor. Burada sana burada Avrupa'yı Amerika'yı övüyorlar falan filan. Neyse. Bana şunu söyle. Şu zamana kadar arkadaşım herhangi bir kibir yapan şu platformda bile rezil olmayan kaldı mı? Ha? Dünyaya rezil oldular. Türkiye'ye rezil oldular. Bütün ailesine rezil oldular. Bütün sülalesine, bütün çevresine rezil oldular. E o zaman hala neyin kibirini yapıyorsun? Ha sen de rezil oldun. Bunu sana söylemiştim. Şimdi benim derdim cevap beklemek değil arkadaşım. Benim derdim senin anlaman. Bu kadar. Bak çok basit bir şey söylüyorum, anla ya. Sana diyorum ki doğrusu bu arkadaşım ya, doğrusu bu. Bunu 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 da anla. Bak bu böyle. Anladın mı? Ben diyorum ki bak Müslümanım diye hava atmıyorum. Öyle Müslümanım. Ama diyorum iki tane çocuğum var. Bir tanesinin peygamberin adını koydum. Bir tanesine Kur'an-ı Kerim'in adını koydum. Basıyor mu kafan? Asla Müslümanlıkla ilgili şey yapmam. Şimdi ben sana düşünsene yani. Ya arkadaşım yapmayın. Bazı şeyler açık zaten yani. Arkadaş zengin göstermez. Anladın mı? Bir insanın malı varsa göstermez. İçinde saklar yani. Bu iş bu kadar basit. Bu daha önceden Yarreğimin antenine dist attı, böyle kendini yine böyle egolu egolu falan gösterdi falan, oradan Cenk bize saldırdığında. Cenk'in bir lafı var. Geçmişteki videolarımda da paylaştım onun cümlesi. Onu yarrağımla döverim diye.
Bak Cenk, buradan ben sana cevap vereyim. Canlı yayında benimle ilgili konuşmuşsun. Sana bir kez hak verdim. İkincisine hak vermeyeceğim. E oraya sokmam seni. Girsen de çıkamazsın. Çıksan da iflah olmazsın. Bilgin olsun. Bu net. Şimdi o zamanlar Savaş Cebeci ile Cenk araları çok kötü ve Savaş'ın onun hakkında neler söylediğini ben çok çok iyi biliyorum. Bakın arkadaşlar, bir şey anlatırken detay istemeyin. Vizyonun var, aklın var, anlatıyorum. O kadar şey yapmaya gerek yok. Saat kaçta oldu, bu ne oldu, buradan sonra ne hissetti, anasının nikahı yani, <laughs> anladın mı? Yani lafın, olayın detayı aptallara anlatır. Sen aptal olma diye bunları anlatıyorum zaten. İnanma diye. Neyse, sonuç olarak bir gün ben de geçen sene yine bu zamanlar falan onunla konuşmuyorum. Bir buçuk iki ay falan konuşmadım. Sonra gelip özür diledikten sonra barıştım. Cüsseli hocanızla, anladın mı? Aradığımda dedi ki Cenk İstanbul'daymış, Pendik'e geliyormuş. Bakın arkadaşlar, konuşma net bu. Cenk sen de dinle. Dedim ki abi ben de Şile'deyim o zaman, bir partideyim. Dedim ki abi sadece bana yapacağın tek şey var, onun bana konumunu at. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bundan önce de biz bu olaydan bir, bir buçuk ay önce Kıbrıs'a gidecektik. O, ben ve bir tane daha abimiz var camiada, çoğu insan bilir. Ona da laf söylemişti. Üçümüz. Ben yani, ya onun elinde kalacaktım. Ya o benim elimde kalacaktı. O kadar kırmıştım kafayı yani. Hatta uçak biletlerine falan baktık. Savaş Cebeci'yle falan yani. Sonra dedim ki abi atlayıp geliyorum. Onu dedi ki o buraya yanıma gelecekmiş. Dedim ki abi yanına niye geliyor? O kadar dedim küfürler ettiniz birbirinize. Hayırdır? İşte ya konuşmaya geliyormuş da şöylemiş de. Tamam okey gelsin. Yani özür dileyecekse problem yok. Sonuç olarak özür, özür dilemek erdemliktir. Bana dedi ki sen gelme. Abi dedim ben geliyorum. Bak sen gelirsen dedi elinde kalır dedi bu dedi Cenk. Ben dedi seni dedi tanıyorum. Yalansa yalan desin. Ben dedi seni dedi tanıyorum. Özür dileyecek dedi, uzatma. Dedim ki bak onun etmiş olduğu lafları benim dedim çocuklarıma akranları zorbalık yaptılar. Yarreğimin anteniyle bu Cenk'in söylemiş oldukları ve ben bunu dedim kendi oğullarımda hissettim. Onların dedim acısı var. Sonra lütfen videolara bakın. Cenk sonra buraya geliyor. Benle konuşuyor. Özür diliyor. Baya baya bir konuşuyor. Sordum ki eyvallah. Herkes hata yapabilir. Sen de Yarreğime inanmışsın. O doğrultuda gitmişsin. Problem yok. Sonuçta gelmiş burada beni sormuş, benimle ilgili konuşmuş, tarif vesaire, bilmiyorum tam detayını. Sonuç olarak kendisine söylemiş olduğu şeyleri söylüyorum. Bu da videoda var. Sordum ki tamam abi. Madem dedim böyle bir şey istiyorsun. Benim dedim oğlum, büyük oğlum evde.
Gideceksin onunla beraber. Kamera kaydını alacaksınız. Bir dedim WhatsApp'tan arayacaksınız. Ben de görüntülü göreceğim. O zaman dedim kapatacağım mevzuyu. Bunu mu istiyorsun dedi. Dedim ki bunu istiyorum. <coughs> Tamam dedi. Sonra geldiler benim evime. Ben de orada oğlumu aradım, Muhammed'imi. Dedim ki o iyiydim, böyle böyle bir durum var. Ee, Cenk Hoca gelecek, senden özür dileyecek. Kardeşinden falan. Onu dedim kameraya çek. Sen dedim kameranla çek. Tamam babacığım dedi. Sonra gelmişler buradan ikisi beraber. Oğlumu almışlar. İşte video çektiler. Ben de orada canlı yayında WhatsApp'ta izledim. Sonra onun kamerasını video çektiler. Ben de o videoyu altı ay sonra yedi ay sonra paylaştım belki de. Hemen paylaşmadım. Hani belki rencide olmasın işte e, prim kasıyor demesinler falan filan diye. Sadece onu paylaştım. O orada bir ana olarak kalsın. Şimdi benimle ilgili Cenk laf ediyorsan, bununla ilgili bana herhangi bir video gelirse, yanındaki savaş da seni kurtaramaz, bilgin olsun. Bundan sonra atara atar, gidere gider. Tamam mı? Bilginiz olsun. <laughs> Allah'a emanet olun. Gelecek gelecek videolar gelecek.